Ey Allah'ım. Bizi yardan ayırırsan ayır. Emme avdan ayırma ya Rabbi. Bizi avdan ayırma ya Rabbi. Biz hayır görmek avrattan. Biz ne buluruk ne umarık ya Rabbi. Bizi kış günü, kar günü, ayaz günü bu ördeklerin, kuru tahtaların başından ayırma ya Rabbi. Ha şöyle kamışları dike dike. Allah'ım biz böyle keyifliyük ya Rabbi. Vallahi biz böyle keyifliyük. Nidek? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Allah'ım ya Rabbim bismillah, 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 bismillah. Allah'ım şu keyfe bak. Ne diyeyim zobanın başında ekmek kızartmasını, kumpir kızartmasını. Aman. Aman. Ha, şunların bana duruşu yeter. Ha, ha. Ha kardeşlerim ha.